Blue Shadow kanalının yepyeni bir videosuna hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir video çekeceğiz ancak saat gördüğünüz gibi 8:55 geçiyor. Yani ben bu saatlerde uyanıyorum. O yüzden sesimde ufak bir değişiklik olabilir. Arkadaşlar ne diyeceğim? Bugünkü videomuz Brawl Stars'ta elmas hilesiyle alakalı. Gerçekten bir elmas kazanma şansımız var. Umarım da kazanırız. Evet ama öncelikle size şunu söyleyeceğim. Hani geliyorlar ya, dükkana geliyorlar, bilmem şunları yapıyorlar. Yok şu bölgeye kodu girdiği bilmem şunları yapıyorsun bilmem ne. Onlara inanmayın, onlar yalan arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Şimdi biz kulüp giriyoruz. Şu ne ya, burada çıkarım zaten, bir tek ben kalmışım. Kulüp oluştur. Ay oluşturma. Kulüp para. Sonra elmas yazıyoruz. Öyle değil de. Bakın böyle kulüplere girebiliriz. Şimdi bunlar elmas veriyor. Deneyelim şansımızı bakalım. Bunlar çünkü alın kod. Bir dakika kardeşim. Kod doğru mu acaba? Kanka bir dur. 78 1 JNZ Q 10 S taş kodu. Lan bir durun ya. Evet. Deneyelim. Ama ya da denemeyelim, vazgeçtim. Evet arkadaşlar. İşte böyle kulüplerden kulüp kazanma şansı, ay kulüp kazanma diyorum. Elmas kazanma şansımız var. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yönteme geçiyorum. Geliyoruz. Çıkamıyor da. Şuradan Play Store'umuz nerede? Girelim. Yazıyoruz ki Guide for Brawl Stars. Aha bu çıktı bak. Free Games for Brawl Stars tip bilmem ne. Şunu yükleyin, tamam mı? 2 MB zaten bir şey değil. Çıkalım şimdi, o yüklenecek. Aç dedik.
Guide diyoruz. Bir dakika. Tamamdır. Arkadaşlar en altta Games Coins var ya, ona basın. Sonra Continue deyin. Buraya atacak sizi. Evet, bildirim sesi geldi. Hemen kıstım. Şunları engelleyebilirsiniz. Şimdilik izin verelim de. Bak buraya isminiz ya neyse. Mesela benimki Star Baran ya. Oyundaki ismim. Games diyor. Ne kadar elmas istediğinizi yazın. Mesela ben 2020 yok. Ben mesela 30 taş istiyorum. Atıyorum. Kaç coins istiyorum? 10 da coins istiyorum. Bunu basıyoruz. Tamamdır. Bakın yolluyor hesabımıza. Evet arkadaşlar, işte elmas hilemiz bu şekilde. Daha fazla böyle videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Ne kadar çok elmas ya da coins isterseniz burada o kadar çabuk, yani o kadar hızlı dolmuyor. Yani daha yavaş doluyor. Evet arkadaşlar, bakın tamamlandı sanırım. Daha fazla videonun devamı için tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.